Merhaba, ismim Birol Çil. Şu anda Tahtakale Konağı'ndayız. Tahtakale Konağı Osmanlı yıllarından kalma ve Cumhuriyetimizin ilk yıllarından itibaren yapılmış bir binadır. Tabii biz burayı 2015 tarihinde satın aldık ya da restorasyon yapıldı diyelim. Şu anda tamamen Bursa'nın tarihini, işte doğasını ya da Osmanlı İmparatorluğu'nu anlatacak şekilde restore edilmiş durumdadır. Burada toplamda şu anda 8 kişi aynı anda kalabiliyor. Bizim şu andaki konseptimiz biraz da aslında VIP hizmet sunmak. VIP hizmetten kastımız şu, gelen misafir burada ayrı ayrı odalarda değil de komple aile olarak ya da geniş aile olarak ya da arkadaş grubu olarak burada ağırlayabiliyoruz. İyi bir şekilde misafir edebiliyoruz. Tabii konağın her yerinde aslında tarihi dokular var. İşte butik bir hamamı var, işte buhar odası var. Yine yatak odaları inanılmaz derecede tavanlardan diğer ahşap objelere kadar tamamen tarihi bir tarihi simgeliyor. Bu konağın şöyle bir avantajı var Bursa'da. Bursa'nın tam merkezinde yer alıyor. Tahtakale Mahallesi'nde. Zaten ismini de buradan alıyor, Tahtakale Konağı olarak. Ulu Cami'ye yürüyüş mesafesi yaklaşık 150-200 metre kadar uzaklıkta. Yine Tophane'ye çok yakın. Tophane'ye yürüyüş mesafesi. İşte Yeşil, Setbaşı, işte Bursa'nın Emir Sultan gibi yerlerine inanılmaz derecede araçla bile 5 dakika, 3 dakika sürebiliyor. Burada ağırladığımız misafirler genelde biraz daha yurt dışı ağırlıklı olabiliyor. İşte yurt dışından gelen misafirler Bursa'nın hem genel şehir hayatını görmesi avantajıyla buradan kolaylıkla ulaşım sağlayabiliyor. Uludağ'da kalan misafirler Uludağ'da kayak yapıp daha sonra burada konaklama yapabiliyor. Bursa'ya gelen misafirler nasıl İskender kebap olsun ya da işte Bursa'nın diğer tarihi yerleri olsun nasıl görmek istiyorsa amacımız ya da hedefimiz Tahtakale Konağı'nda da uğraması olacaktır bundan sonraki süreçte. Tabii bizim otelimizin hatta konağımızın konsepti şu şekilde. Yani sadece siz kalabiliyorsunuz ailece. Bu da şu anda yaşadığımız pandemi döneminde aslında güzel bir avantaj. Çünkü pandemi döneminden sonra kişiler kalabalık otellere girmek istemiyor. Kalabalık yerlerde başkalarına çok yakın durmak ya da sosyal mesafeyi kısa tutmak istemiyorlar. Bu sebeple burada kalan misafirler rahatlıkla ailesinde kalabiliyor. İşte mutfağı var, bahçesi var. Bahçesinde çay, kahve içmek gibi hani güzel Bursa havasında aslında ezan sesleri şu anda duyuluyor. Ezan seslerini yakından Ulu Cami'nin ezan sesini duyabiliyor. Bu şekilde bir konseptimiz var.
Şimdi normalde iş hayatında aslında biz çok farklı bir sektör dedik. Otelciliğe, aslında turizme girmemiz de biraz da böyle hemen oldu ya da farklı oldu diyelim. Biz burayı satın aldığımızda benim arkadaşım gezdirmişti. Çok beğenmiştim. Gerçekten hani tarihe karşı da bir her zaman bir sempatim vardır. İlgi duymuşumdur. Bu sebeple de ilk baştan dedim hani biz burasını satın alamayız herhalde. Çünkü çok inanılmaz tarihi. Çünkü burası birinci sınıf tarihi eser bu arada. Birinci sınıf tarihi eser belgesi de var. Daha sonra kısmet oldu, nasip oldu diyelim. Biz burasını satın aldık. Biz burasını ilk başta satın aldığımızda aslında otel gibi bir niyetimiz de yoktu. Belli bazen kendi iş ortaklarımız, yurt dışından gelen ya da şehir dışından gelen iş ortaklarımızı burada misafir etmekti ya da iş toplantıları yapmaktı. Daha sonrasında birkaç arkadaşımızın fikriyle ve girişimiyle dedik ki biz burasını konak haline getirelim. Müstakil olarak otel haline getirelim. Çok da ilgi duydu. Yani ilk müşterilerimiz de online üzerinden, yurt dışı üzerinden gelmişti. İşte Katar'dan, Meksika'dan, İngiltere'den, Almanya'dan müşterilerimiz geldi ve inanılmaz güzel tepkiler aldık. Bu tepkileri duyunca da bizim de hoşumuza gitti. Bizi artı olarak motive etti. Bir anda turizmin içinde bulduk. Bundan sonrası için belki böyle tarihi eser, birinci sınıf tarihi eser yerleri değerlendirebiliriz. Yeniden bu şekilde restorasyon yapıp Bursa'yı kazandırabiliriz. Çünkü Bursa tarihiyle bilinen bir şehir. Burası da Tahtakale Konağı da tamamen Bursa'yı ve tarihi simgeliyor. Yani Osmanlı'dan anılar var burada, işte Cumhuriyet dönemindeki bazı kullanılan eşyalar var. Yani gelen kişiler aslında burasını müzeye de benzetiyor. Yani buraya gelen misafirler de farklı bir deneyim yaşamış oluyor. Zaten buraya gelen misafirlerin ilk yaptığı şey her yerin fotoğrafını çekmek. Onlarca hatta yüzlerce fotoğraf çekip kendi sosyal medyalarında paylaşıyorlar. Bu da bizim tabii hoşumuza gidiyor. Yani bundan sonrası için belki turizm de bizim ek bir sektörümüz, yan bir sektörümüz olabilir diye düşünüyoruz. Bundan sonraki tabii yapacağımız projelerde şuna da dikkat edeceğiz. Hani Tahtakale Konağı için de geçerli. Tabii biz buraya bir ciddi bir aslında maliyet harcadık. Bu maliyeti 5 sene içerisinde tamamen maliyetini çıkartıp sonrasında aslında kâra dönüştürmek. Ama ilk etapta para kazanmak amacımız değil, ilk etapta gelen müşterileri burada iyi ağırlamak. Yani memnun etmek. Çünkü buradaki iyi bir yorum online'da ya da iyi bir müşteri memnuniyeti bize paradan daha fazla şeyler kazandırıyor. En başında bu sektöre yabancı olduğumuz için tecrübe kazandırıyor. Bu kazandığımız tecrübeleri de daha sonraki yatırımlarımızda değerlendirmek istiyoruz. Tabii bu Tahtakale Konağı'nın da bende aslında ilginç bir anısı var. Ben Tophane Endüstri Meslek Lisesi mezunuyum. 2001 yılında mezun oldum. 96-97 yıllarında buradan geçtiğimde aslında bu bina benim bazen dikkatimi çekiyordu, görüyordum. Tabii o zamanlar şu anki gibi değil, daha farklıydı. Ama yani nereden bilebilirsiniz ki yıllar sonra bu binayı restorasyon yapıp otele çevirmek. Yani aklımızın ucundan geçmez belki ama bu kısmet oldu.
Aslında bu binanın ilk yapımı 1858 yılına dayanıyor. Ama 1858 yılından sonra birkaç defa restorasyon yapılmış gibi biliyoruz biz. Ama esas tam anlamıyla restorasyonu 2014-2015 yıllarında gördü ve burada bildiğimiz kadarıyla bir şair yaşamış. Yine 1900'lü yıllarda, 1910'lu 1920'li yıllarda. Merak edenler aslında tam detaylı tarihçesini tahtakalekonağı.com internet sitemizden ve sosyal medya hesaplarından da görebilir, okuyabilir.